Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Bölüm üçte beraberiz. E, hatırladığınız gibi en son şey yapmıştık. Ne yapmıştık unuttum. Neyse şu tavukları bir pişirelim. Bir tane atalım. Atılmıyor değil mi? Combo yapılmıyormuş, tamam. <laughs> Şurada kemik var. Ha, ok da varmış, tamam alalım. Zaten gördüğünüz gibi on iki tane okumuz var, daha fazla olacak. Orada yanlış yere tıkladım. Bunu da şuraya alayım. Evet tamam. Şurada bir tane ok var. İki tane ok varmış. Alalım bunları. Şurada var mı? Evet. Gördüğünüz gibi on beş tane okumuz oldu. Ee, burada bir tane kemik var. Başka da bir şey yok galiba. Artıklardan düşenlerden. Şu an etrafta yok gibi aynı. Burada biraz toprak kazacağım. Burayı, adayı temizleyeyim. Zaten gideceğim biraz başka bir yere. Belki diğer bölüme, belki o bölümden de sonraki bölümde bir yere gideceğim illaki. Şimdilik buraları bir temizleyelim. Tabii küreğin canı yeterse. Tahta kürek bu kadar hızlı vuruyorsa yani diamond küreğin ne kadar hızlı kırdığını tahmin etmek zor. Game Attack gibi kırıyor büyük ihtimal. Şöyle tek atıyor. Şöyle tek atıyor böyle. Neyse boş verelim. Gece mi oluyor ya? Güneş nerede? Ha, yok. Üstü biraz güneş birazdan ama olacak ama. Şuraları şöyle temizleyelim. No, no. No. Hayır. Aldım. <laughs> Elle bile çok hızlı kazıyoruz yani. Gördüğünüz gibi küreye hiç gerek yokmuş. Tabii kürekle daha hızlı kazıyoruz da yani bu hız bize yeterli. Yani daha fazlasına ihtiyacımız yok. Güneş de yavaştan batmaya başladı bu arada. Şurada. Şuradaydı galiba, öyle bir yerde. Batıyor şurada. Şuraya. Batıyor yani. Bir dakika. Ee, bakalım. Hmm, şimdi şurayı bir kıralım. Şuraları şöyle şöyle bir temizleyelim. Na na na. E, bayağı temizledik. Bakalım kaç tane toprağımız var. Oy. Mış diye bakacağım. Önce şunları bir alayım. Buş, burada toprak dolu. Gördüğünüz gibi bir altmış dörtlük bir de kırk yedilik toprak sayımız var. Hadi bir altmış dörtlük daha yapalım. Aa, nereye koydum ben o şey meşaleyi? Ha tamam. Geldi. Şöyle. Güneş batıyor gördüğünüz gibi yavaştan. Şurada. Hatta battı bile diyebiliriz. elli yedi olmuş. elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış. Neyse. Yaratıklar gelecek birazdan zaten. Ah. Lan ekran ters döndü ya. Ne oluyor bu tablete? Kaç tane, neyse kazalım bari ya. Kaz. Şu ikisini de kırdık mı tamamdır. altmış üç oldu ya. Ha, şunu kıralım. Ve iki tane iki stek şeyimiz oldu, toprağımız tamam. altmış dört altmış dört.
Şimdi biraz yaratıklarla savaşalım. Bakalım kaç dakika olmuş. İyi, biraz bir beş altı dakika daha oynarız. Sıkıntı yok. Oo, bakalım. Hala yaratık gelmedi. Bir dakika ya. Ben Peaceful'u mu kapattım? Evet, Peaceful'u kapatmışım, o yüzden gelmiyor. Ama şimdi gelir. İnşallah tabi. Çünkü biraz kapışmak istiyorum. Ama kapışabileceğiz mi şu an? Biraz bilmiyorum yani. Peaceful'u açtık. Yani kapattık. Artık sonra hard mı var bilmiyorum ki. Neyse. Şuradan aha geldi. Uy gelin lan. Bu bat. Creeper sana gıcığım. Öl baby. Aha vurdum. Uy oh be. Creeper geber. Lan çok yanlış attık. Ulan gelin lan. Gel lan gel. Gel gel okçu gel. Hadi sizde koruma var. Bende koruma yok, ben açıktan atıyorum. Ve vuruyorum za. Kör müsünüz oğlum? Alın dibinize girdim. Şu mal Creeper da yüzüyor. Ha, Creeper beş tane aldı. Şunu. Oo ne vurdum be. Sen de gel kardeş. Çiğ lan. Ulan vurdum be. Ne bakıyorsun? Gerizekalı. Sanki bir şey yapacağım. Mal daha denizden çıkamıyor za. Lan pat. Uy. Vallahi son anda vurdum. Ay. Uy korkmadım da. Şunu biraz. İskeletler. Örümcekler. Gelin bakayım. Bu. Bu. Ah vuramadım. Gelin lan. Ulan. Iron. Neresine gerzek örümcek.
Uy, Enderman. Aa, gerizekalı. Mal ya. Ayıp çıktı. Şimdi gelin bakayım. Endermancik neredesin? Sen bir öl gerizekalı. Bap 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 bap. Tamam. Siz ne yapıyorsunuz mal mal? Şart. Ha, suya düştü, za vuramıyor. Hadi vur lan. Vur da görek. Okçunuz burada baby. Ok kalmadı. Dur Enderman'ı bir keseyim. Enderman'ı bir keseyim. Ne yapıyorsun gerizekalı? Sinirlendi öküze bak. Sinirlenen öküz. Çat. Hmm. Nerede atıyorum bu gerizekalı? Evet. Şuradan. Gel bakayım. İki tane varmış la. Okum yok değil mi? Aynen. on sekiz tane kemiğim. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar, görüşmek üzere. Herkese günler. Bay bay.